Egemen, burada ne işimiz var?
Harikalar diyarına hoş geldiniz.
<laughs> Harikalar diyarı. Burası mı?
Kabuğuna bakarsan cevizi de yemezsin kızım. İçindeki önemli. Hadi gel.
Kimse yoktur değil mi içeride?
Bizden başka kimse yok. Merak etme. Şu tahta çürük biraz. Dikkat et.
Gerçekten harikaymış.
Evet. Şimdi kapat gözlerini.
Ne? Ne oluyor?
Hazır mısın?
Evet, hadi aç.
Nasıl? Beğendin mi?
Bayıldım. Çok şirin. Sen mi hazırladın tüm bunları?
Abimin fikri. Zamanında Suna abla için hazırlamıştı. Kızmadın değil mi? Fikir çalıntı ya o bakımdan.
<laughs> Delirdin mi sen? Bayıldım. Dünyanın en romantik hırsızıyla beraberim. Egemen dur. Ne olur kızma bana.
Saçmalama. Ne kızması? Hatta seni neden sevdiğimi bir kez daha anladım. Yanımda olman. Kokunu duymam yeter bana.
Sonsuza kadar yanında kalmak istiyorum.
Ben de.
Ya bir gün bıkarsan benden?
Bu gözlere bakmaktan bıkar mı insan?
Bir gün, yani ne bileyim olur ya, beni bırakırsan ölürüm.
O gün hiç gelmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.